Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego Marvel oynamaya devam ediyoruz değil mi Alin?
Hadi sonra evet.
Hadi bota binelim.
Ay!
Bizi geri götürsün şehre. Bota bindik. Bot bize kaptan götürüyor, gördün mü? Şehre götür bizi kaptan.
Kendi gidelim buraya mı?
Bak. Aa, çok güzel manzara değil mi?
Hayır, buraya gidemiyoruz.
Bizi götürecek. Bizi karşıya götürecek. Biz de geri şehre geri geleceğiz. Gördün mü?
Gidiyoruz.
Göreve gitmek için şehre gitmemiz gerekiyor.
Gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz. Biz bir şey yapmıyoruz. Bizi kaptan götürüyor. Beklemek zorundayız şu anda.
Geldik.
Geldik.
Hadi. Ay!
Koş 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 koş.
Hadi uçalım.
Hadi kaptan. Hadi koş koş. Iron Man koş.
Uçalım. Uçalım.
Iron Man koş. Uçamıyor çünkü kıyafeti düşmüş. Donla kalmış, gördün mü? Şimdi 5. göreve gitmemiz gerekiyor. Bak bak, takip edelim. Mavi Lego'yu takip edelim. Bi, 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 koş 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 koş.
Hulk nerede Hulk?
Man, I miss flying.
Hulk yok. Hulk bu bölümde yok.
All this running is making me tired.
Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz.
Yok, kaçmış.
How do people live like this?
Evet, kaçmış. Arabaya
Koşmuş.
Yeah, no worries.
binelim.
I'll walk. You need the exercise anyway.
Arabaya bindik.
Hadi, hadi.
Arabadayız, gördün mü?
Anne nerede?
Ay, ara çarptık. Ay, adamın arabasına çarptık.
What nerede?
Ha?
What?
Kim?
What nerede?
Kim nerede?
What?
O kim?
What olmuş? What to do? What do
Ama o yok, o yok. Şu anda yok. Göreve gitmemiz gerekiyor. Arabayı sür, çok güzel sürüyorsun.
Ben çok seviyorum.
Evet, çok güzel sürdün kız. Arabayı çok güzel sürüyorsun. Aferin sana.
Parka geldik.
Parka gelmedik, parka gelmedik. Parktan devam edeceğiz. Bak, şu mavi adamı takip etmemiz gerekiyor. Bizi göreve götürecek o bizi.
Hulk.
Hey!
Hulk yok, Hulk yok. Hulk şey yaptı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Wolverine'le beraber oynadığımız görevde.
Hey!
Temizlik yapıyordu en son. Ya geldik.
This is embarrassing. I left my keys in my other suit.
Hulk nerede?
Çıkalım.
Bulalım mı?
Aa, bu ne yapacağız?
Is there another way to open it?
Burada mı Hulk?
Sure. We just need to think outside the
Captain America olacağız.
Hadi kartomet olalım.
box a little.
Captain America olun. Kalkanını at bakayım buralara.
Kart. Hadi benim.
Çat çat çat. Ay, çok güzel kalkan attı.
Hadi binelim.
Çok güzel kalkan attı.
Araba bineceğiz.
Araba binmeyeceğiz. Göreve başlayacağız bak. Kalkanı atalım. Kapı açıldı, gördün mü? Ay, araba bindik yanlışlıkla.
Alabilir mi?
Ama araba binmeyeceğiz. Görev yapacağız, gördün mü? Buradan devam edecek bu. Ay, çok güzel yapıyorsun yapbozu Alin.
Hadi yapalım.
Döndür bir kere daha. Aferin. Çok güzel döndürdün.
Hadi gidelim.
Kapıyı açtın bize. Ay, görev başladı. Görev başladı. Bakalım ne olacak. Bakalım ne anlatacak bize. Bu Tony Stark'ın binası.
Stark Tower dominates the Manhattan skyline as
Stark Tower.
Ne yapıyor bu?
A highly advanced technological research facility or a giant monument to its owner's ego.
Manhattan'ın en yüksek binası. Ve çok ileri seviye teknolojiler varmış bu binada.
Çok iyi olsa mi?
Depends who you ask.
Çok büyük bir binaymış bu. Ve çok güzel teknolojik aletler varmış bu binanın içinde.
İyi.
Did I ever tell you about my party armor?
Bakalım şimdi, ay görev başladı. Diyor ki parti sırrımı göstermiştim mi sana daha önce diyor.
It was designed like a tuxedo for more formal battles.
Diyor ki takım elbiseye benziyor biraz diyor.
Honey, I'm home.
Tatlım eve geldim.
What's with the hostile welcome?
Ay ne oluyor? Neden bana kötü ışıklar, kırmızı ışıklar yakıyorsun Jarvis diyor.
Jarvis, it's me. Your boss man?
Ben senin patronun diyor. Ben geldim.
Intruder alert. Security activated.
Davetsiz misafir görüldü.
Intruders? Jarvis, security override command Tango Oscar Sierra 3963.
Çabucak güvenlik şeylerini aktive edin diyor. Hayır diyor, ben sizdenim diyor. Ben senin patronum. Seni ben yarattım diyor.
We're gonna have to fight our way in.
Dövüşerek içeri girmemiz gerekecek diyor Kaptan Amerika. Haya. Kalkan attılar, gördün mü?
Someone must have hacked my systems. That's the kind of thing I do to other.
Birisi benim sistemlerimi ekledi diyor. Olamaz diyor. Hemen Jarvis'i kurtarmalıyım diyor.
What the?
Ne oldu?
Aa. Gördün mü? Lazerler çıktı.
Great. If Jarvis has been hacked, then I can't trust my suits either.
Kapalı bu. Kapalı.
Koş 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 koş.
All of them? They're all
Basın.
Şimdi vur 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 vur.
connected to the mainframe, except for one of
Kırmamız gerekiyor bir şeyleri. Kırabiliyor muyuz?
Hadi
them.
Kıralım bakalım.
gidelim kapı.
Aa, Kaptan Amerikan kalkanını atabileceğimiz bir yer var.
Is there any way to turn off these lasers? No, not in full lockdown.
Atalım. Ay çok güzel.
Açalım.
I might be able to disrupt their pattern buffers, though.
Attık. Bir daha at, bir daha at, bir daha at. Aferin. Kalkan attık, çok güzel.
I just need an interface terminal.
Şimdi orası açılacak galiba. Bakalım içeri girebileceğiz. Aa, Kaptan bir şey, pardon. Iron Man zırh elde edecek galiba. Iron Man zırh parçalarından bir tanesi orada. Bak şimdi Iron Man zırh yapacak. Ne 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 ne. Zırh.
Aa, yardım edin.
Zırhımız. Zırh var mı zırh?
Hayır.
Ay zırhı düşüyor, zırhı düşüyor.
Yardım edin.
Zırhını almamız gerekiyor galiba. Evet, tamir etmeli.
Süper bu nerede?
Galiba. Superboy yok bu bölümde. Bu bölümde Captain America ve Iron Man var galiba. Sadece onlar var şu an bölümde. Kır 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 kır.
Hayır, girmez, girmez.
Kır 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 kır. Buna elbise giydirmemiz gerekiyor. Adamın zırhı vardı, hatırladın mı?
Evet.
Iron Man'e zırh giydirmemiz gerekiyor galiba. Çabuk kır bunları, kır bunları, kır, bas bas tuşlara bas. Tuşlara bas, kır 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 kır. Kır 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 kır.
Aa, adam da geliyor ya.
Adama bak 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 bak, gördün mü? Şimdi Tony Stark olalım. Tamir yapalım. Tamir.
Olsun bu. Aa, kıyafet olmuş.
Tamir yap, tamir yap, tamir yap, tamir yap. Kıyafet yapacaksın ama. Zırh kıyafetini giymesi gerekiyor dövüşebilmesi için bak. Makineyi kullan. Bip bip bip. Zırh seçeceğiz şimdi galiba. Yok, lazer şeyleri, pardon. Güç kalkanlarını mı açıyoruz dışarıdaki?
Tamam.
Alarm verdi. Evet, bunları açtık. Zırhımızı henüz alamıyormuşuz demek ki.
Tony Stark, genius billionaire playboy philanthropist. That kinda did it.
Elektriği kestik geçebilelim diye, gördün mü?
We can get past if we time it right.
Ay. Şimdi geçebiliriz. Şimdi geçebiliriz. Devam edelim, devam edelim. Ay, bir daha çarptık. Geçelim, geç çabuk çabuk çabuk. Tamam, geçtik. Ne olacak? Aşağıdan ne çıktı? Ay, o da ne?
Aa!
Ay.
Çıkıyor.
İki.
Kaptan Amerika'nın kalkanını kullan. Kaptan Amerika yes. Ona lazer at. Lazer at ona. Olmadı. Ay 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 ay. Devam et devam et. Lazer at. Parçalandı parçalandı. Yes. Yendik onu.
Tamam. Gidelim.
Right.
Şimdi tamir yapalım.
Problem. I need my key card to unlock the suit.
Aa tam tam. Şimdi kıyafet alacak.
And you don't have it. It's just over there, on the other side of that sealed
Kahve.
Kıyafetini alacaksın şimdi.
door.
Iron Man'in. Iron Man kıyafetini giyecek şimdi bak.
Bak.
Bip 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 bip. Ay o da ne? Ne çıktı? Uçuyor.
Gidecek mi?
Bak küçük aparat uçuyor, gördün mü?
Gidecek mi?
Uçuyor uçuyor uçuyor. Aparat uçuyor.
Spider-Man'i gidecek mi?
Bak şimdi buraya geliyor.
Gidecek mi?
Evet, elbise giyecek şimdi. Bak zırhlarından bir tanesini açacak. Gördün mü? Bak şimdi zırh giyecek. Ay eski zırhını giydi. İlk zırhı.
Hayır, Spider olsun.
Bak uçamıyor bu.
Much better. A little old-fashioned by my standards, but it should get the job done.
Uçuyor mu? Yok, uçamıyor bu.
Spider olsun, bunu giyeceksin.
Ay giymiyor ama o görev bize giydirmiyor. Birisi bizim sistemlerimize eklemiş, kullanamıyoruz. Gördün mü? Ay kötü adam geldi. Eldritch Kyrian. Ateş yapıyor, gördün mü? Ateş güçleri var.
Ama adamlar giremiyor.
Gelemiyorlar. Onlar engelli şu anda. Çünkü lazer şeyi var, kapısı var. Gördün mü? Şimdi gideceğiz oraya.
Var.
Oraya gideceğiz. Patlatacağız şunu. Patlat, nişan al, nişan al. Bırakalım.
Hazır.
Yes! Patlattık. Çok güzel patlattık. Şimdi Captain America ol.
Uçalım mı?
Captain America ol.
Uçalım.
Uçulmuyor bu kıyafet eski. Bu uçamıyor. İlk kıyafeti çünkü yaptı. Tamam şimdi bu oldu. Demir adam olduk tekrar.
Spider-Boy neredesin?
Iron Man. Superboy gelecek mi bilmiyoruz. Bakalım. Ateş edebiliyorsun. Ateş et, ateş et, ateş et. Aferin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ay hepsini yendik. Ay çok güçlüsün. Çok iyi dövdün hepsini Ali.
Spider-Boy nerede? Spider-Hulk nerede?
Superboy bu bölümde yok galiba. Spider-Man gelmiyor bu bölümde galiba.
Spider-Hulk nerede?
Superboy eve gitmiş ödev yapıyor.
Hulk nerede?
Hulk da ona yardım ediyor galiba. Çıkalım yukarı. Asansöre bindik. Ah geldik. Nereye geldik? Ay yerden adam çıkıyor ateşli. Ateşten adam çıkıyor, gördün mü?
Ah!
Ay ay ateşten adam çıktı.
Oh, vay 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 vay.
Ay dövüş dövüş dövüş. Alın size.
Vay vay vay.
Ah ah. Vur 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 vur. Vur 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 vur.
Vay vay vay.
Yes. Vur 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 vur.
Aa, asansöre çıktılar.
Alın size kötü adamlar. Asansörden çıktık evet. Bak kötü adamları da dövdük. Save et bakayım Ali. Kayıt yap. Aferin, kaydetti.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim, devam edelim. Şuraya git, şuraya git.
Hayır.
Bak ona bas. Kırmızı tuşa bas. Kırmızı tuşa bas. Tamam yaptı. Bakalım ne olacak. Bir şey çıktı. Minik uçan kutu çıktı.
Asansöre girecek mi?
Asansör yok. Yukarı çıktık zaten. Asansör kullanmamıza gerek yok ki.
Aa.
Bakalım ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor.
Adam benim.
Buradan bu tarafa gidelim. Bu tarafa gidelim. Döv onu, döv. Vur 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 vur.
Abi. Gidelim mi? Aa, bu ne?
Tamam. Başka bir şey var mı? Bak bakalım burada başka bir şey var.
Aa, bu ne?
Bu ne?
Ne? Bak kırmızı kırmızı şey var.
Bu.
Kapıyı engellemişler geçmeyelim diye. Bas bu tuşa. Bas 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 bas. Küpe bas, küpe bas.
Oh.
Bas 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 bas.
Bakayım bye.
Bas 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 bas. Captain America üstüne çıktı. Tamam. Captain America şimdi karşıya geçecek. Karşı.
Aa!
Captain America ol. Captain America ol. Captain America ol. Yes. Şimdi
Bu ne sıfırmış yazdı.
bak buraya girdi. Ateşten korunabiliyorsun Kaptan Amerika'nın kalkanıyla. Gördün mü?
Gidemiyoruz.
Kırdık. Lazer kapısı açılacak. Bak o da açıldı.
Aa.
Gidebiliyoruz artık. Yes. Bak gelebiliyor da. Koştu yukarı, merdivenden çıktı.
Geldim, ben geldim, tuttum.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hayır, yukarı çıkmam.
Yukarı çık, yukarı çıkacak. Paraları aldık, paraları aldık. Devam et, devam et. İçeri git.
Aa.
Ay, ateş adam çıktı yine.
Hello yapıyor.
Evet, hello yapıyor.
Hello yapıyor böyle.
Hello yapıyor. Biz o kötü adama göstereceğiz gününü. Devam et. Döv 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 döv.
Hayır, bunu.
Hepsini döv, hepsini döv, hepsini döv. Kötü adamlar bize saldırmaya çalışıyor.
Git.
Vur ona vur.
Ha.
Tamam. Hepsini yendik.
Hadi gidelim.
Ay daha devam çıkıyor, devam çıkıyor. Alttan devam çıkıyor kötü adamlar. Patladı. Tamam.
Gidelim.
Gidemiyoruz çünkü asansör çalışmıyor. Kır bakalım etrafı. Tamir edilecek bir şey çıkıyor mu?
Kam yaptı.
Tamir yapacağız galiba.
Asansörü tamir. Gel.
Tamir.
Öte.
Aa bak bak bak, bu ne? Kostüm mü bu? Ne bu?
Koş.
Kullanabiliyor muyuz? Yok, kullanamıyoruz.
Ası çocuk ama asana.
Al sana yapacağız herhalde.
Aa. Kırmızı geliyor. Aa. Tabii mi?
O kostümü alamıyoruz.
Bu bebek süper.
Uçamıyoruz. Buraya patlat, buraya patlat. Bak bak, kapıda patlatabiliyorsun.
Bebek süper bu bebek.
Evet, bebek Superboy. Bebek Superboy değil ya. O bebek Superboy'a benzemiyor. Yes, roket attık, kapı açıldı.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim dışarı.
One impressive building, Mr. Stark.
Çık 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 çık. Ay, 1 2 3 hop yapacağız.
Now that's what I call a view.
Ama buraya Captain America girebiliyor.
Hadi sen hanım.
1 2 3 hop. 1 2 zıpla zıpla, sen bas sen bas. Bas 1 2 3 hop. Yes.
O.
Bas bas bas, dövüş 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 dövüş.
Nasıl var?
Dövüş dövüş dövüş. Kötü adamlar bize vurmasın.
Zıplalım, zıplalım.
Zıplamayacağız. Dövüşeceğiz.
Çalımı.
Bak.
Kırmızı var, kırmızı.
Tamam. Kırmızı kafa var, evet.
Kırmızı.
Bu Vision mı acaba? Yok, kim o acaba ya? Jarvis, Jarvis.
Hadi kaç. Kaç, geliyor.
İçeri girdik. Zıplamamız gerekiyor. Tutun tutun tutun. Bak şimdi elektrik verdik. Asansör çalışıyor. Yukarı çıkabilecek Iron Man. Gördün mü?
Iron Man yukarı çıkabilecek artık. Bak Iron Man yukarı geliyor. Iron Man geldi, gördün mü? Merhaba, hoş geldin Iron Man. Merhaba kaptan. Gel şimdi devam edelim buradan. Aşağı ineceğiz. Ay şey oldu. Bunu yapalım. Patlatabiliyor muyuz? Yok. Aşağı inmemiz gerekiyor. İnebiliyor muyuz? İnemiyoruz. Buradan içeriye nişan alabiliyor muyuz? Evet aldık. Yes, patlattık. Bir tane daha patlatacağız.
Gidelim.
Bir tane daha. Yes. Artık geçebiliyoruz. Aşağı inebileceğiz. Hadi aşağı in. Hadi aşağı in. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Alin aşağı in. Evet, aşağı indik. Çok güzel.
Hey! Gidin.
Aşağı indik. Yes. Şimdi bu kötü adamları dövmemiz gerekiyor. Ay kötü adamlar ne yapıyor? Bir şeyler yapıyorlar. Döndürüyor, gördün mü? Kötü adamların kötü amaçları var.
Yaptı.
Kötü planlar yapıyorlar bak. Bir şeyler yapıyorlar. Bak hepsi geldi. Vur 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 vur. Yes.
Ay.
Yes, vur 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 vur.
Oradan sesi.
Döv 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 döv. Kötü adamları vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Vur vur, bas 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 bas. Mavi tuşa bas. Mavi tuşa bas. Vur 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 vur. Yes.
So they want to scrap with my scrap
Çok güzel dövdün hepsini Ali.
Hadi gidelim.
metal? Sure. Why not?
Hepsini çok güzel dövdün Ali.
Hadi gidelim.
Tamam gidelim.
Aa.
Bakalım burada bir şeyler var. Patlatmamız gerekiyor, gördün mü?
Kapalı kapalı.
Yukarı çıkmamız gerekiyor. Burayı patlatabiliyorsun. Patlattık.
Gidelim.
Şimdi Captain America ile karşıya geç.
Sarılalım. Hop. Ay.
Ay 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 ay.
Hop. Sarılalım.
Öldük.
Sarılalım.
O zaman Iron Man olacağız herhalde elektriğe yakalanmamak için.
Hop sarılalım.
Ay, Iron Man de ölüyormuş. Öldük.
Sarılalım.
Evet, zıplamamız gerekiyor Alin. Zıpla o zaman, zıpla. 3, 2, 1. Hop.
Hop hop.
Hop geçtik.
Hop hop hop.
Hop.
Ay.
Hop geçtin. Evet başardık.
Hadi.
Ama burada bir şeyler yapabiliyor muyuz?
Ah.
Yok.
Bebek.
Buraya telekinetik güçleri olan birileri gerekiyormuş.
Bebek Spy ne? Bebek Spy Boy.
Yes. Yukarı çıktık.
Evet, bebek Spy Boy'su.
Bebek Superboy değil o.
This might require some extra muscle power.
O şey Jarvis galiba. Vision yani. Şimdi burayı ittirelim.
Mendo.
Aa, Hulk yapabiliyor. Biliyor. Başka ne? Ay şey bu başka bir şey anlatıyor.
Hayır gitmeyin.
Tamam.
Hemen gitmeyin bu.
Bunu döndürdük. Bunu döndürdük.
Bu.
Aşağı inelim. Bunu patlatalım. Patlattık. Çok güzel. Kapı açıldı.
Artık.
Kapı açıldı. Yes, kapı açıldı.
Hadi gidebiliriz artık. Artık.
Artık gidebiliriz. Ne çıktı? Ay lazer çıktı. Ay makinelerden lazerler çıktı. Captain America ol, kalkanını kullan. Evet evet. Kalkanı kullan. Patlatabiliyor muyuz? Bakalım. Yok.
Neden mi? Yok.
Ya bak bak bak. Ses bulduk. Enerji veriyoruz. Kapı açıldı. Elektrik oldu kapıda. Bip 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 bip. Mavi oldu kapıda. Kapı açılacak bak.
Hadi gidebiliriz.
Artık gidebiliriz kapıdan. Evet.
Aa, artık gidebiliriz.
Artık kapıdan geçebiliriz. Geçelim kapıdan.
Aa.
Ay o da ne? Kötü. Bize roket getirdiler. Bizi vuracaklar. Hayır olamaz.
Hayır.
Olamaz.
Hayır.
Ay öldük. Captain America olalım. Çabuk kalkanımızı kullanalım.
Al sen kötü adam robot.
Al sana kötü robot. Al sana kötü makine. Yes. Kötü makineyi yendik.
Oldu. Hadi gidelim.
Kalkanını at. Kalkan. Çok güzel kalkan atıyorsun Ali.
Hadi yaptık. Aa.
Yes. Devam edelim. Devam edelim.
Gidelim, gidelim.
Tamir yapacağız. Tamir.
Tamam bir.
Yes. Tamir yaptık. Tamir, tamir, tamir. Yes. Tamir yaptık. Hadi şimdi üstüne çıkalım. Zıpla. Zıpla. Hop. Yes. Öbürüne de o zıplasın. Yes, zıpla. Yes. Kapı açılacak.
Devirdik.
Kapı açıldı. Yes. İçeri gireceğiz şimdi.
Aa.
Apologies, sir.
Bak Jarvis'miş o kırmızı adam.
My systems are being over.
Gördün mü?
Wow, that is so cool.
Ama
Baksana. Jarvis'i ele geçirmişler.
No time for that now.
Jarvis'i ele geçirmişler ya. O yüzden bize kapılara böyle düşmanlar çıkıyor. Jarvis'i ele geçirdikleri için bize sistemler makinelerle ateş ediyorlar. Kötü adamları yen, kötü adamları yen.
evet.
Yen kötü adamları. Vur hepsine vur. Çünkü bizim arkadaşımızı ele geçirmişler ya.
On the wall, do we have something that would fit in that?
Jarvis'i. Vur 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 vur. Yes.
Hey,
Şimdi kalkan at, kalkan at. At oraya da, aferin.
Açabilir mi?
Attık. Bunu da at, bunu da at. Buraya da at. Ay ne çıktı?
Açmayın.
Ay lazerler çıkıyor. Yes.
Girmiyor, girmiyoruz.
Açılacağız, açılacağız, dur. Nişan al, nişan al, nişan al, nişan al. Hadi nişan al. Nişan al. Yes. At bakalım. Yes. Bu sefer bunu da lazerini açtım.
Aa.
Bak bundan da lazer çıktı. Ay Kaptan Amerika'yı kullanmamız gerekiyor. Devam edelim. Geç gel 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 gel.
Girmiyoruz. Neden?
Bak lazeri kullan.
Bu da.
Lazer geldi. Yes.
Aa.
Yeniden başlatıyoruz sistemi. Jarvis kendine geri geldi.
Security system partially restored.
Mavi.
Güvenlik sistemleri tam anlamıyla kendine gelemese de yarım yarım şekilde
Requesting immediate deployment of Mark 42 suit.
Time to suit up.
kendine gelmiş.
Aa.
Bakalım ne olacak şimdi?
Gitti.
Galiba kostüm değiştireceğiz Alin. Bakalım.
Spider olabilir.
Ay kostüm değiştiriyoruz. Çok havalı. Çok havalı bak.
Spider. Spider burada.
Yes.
Spider.
Yes.
Try using your
Kostüm
Spider
laser to cut a shape out of that.
değiştirdik.
buradaymış.
Gördün mü? Gördün mü? Bak. Zırhımız değişti.
Spider burada.
Bak lazer yapıyor. Lazer yap, lazer yap, lazer yap. Çabuk lazer yap. Yes.
Ay.
Şimdi karşıya geçelim. İçeri girelim. Gördün mü? Uçabiliriz artık.
Hadi gidelim.
Uçabiliyoruz ama uçmamıza gerek yok. Aa, tam çıktık. Ay, ne oluyor? Ark reaktörü. Gördün mü? Iron Man zırhındaki parçanın şeyi.
Arc reactor storage access granted.
Ark reaktör girişi izin verildi diyor. Mandarin, Loki ve Killian. Kötü adamlar bizden bir şeyler çalıyorlar. Ay, ark reaktörümüz çaldılar minik.
Loki, stand down.
Iron Man'in zırhının enerjisini veren parça.
My insincerest apologies, but I need a source of high power at low cost.
En içten özürlerimi dilerim diyor. Ama bu kadar büyük bir gücü bu kadar ucuz bir fiyata almamız gerekiyor diyor.
Well, you are stealing from the best.
That's not the only thing we've stolen.
Çaldığımız tek şey o değil ki diyor.
Where are you going?
Nereye gidiyorsun diyor. Loki kayboldu.
Never trust a demigod.
Asla bir yarı tanrıya inanmamalıyım diyor. Güvenmemeliyim diyor.
Kaçıyorlar.
Kaçıyorlar, yakalayalım. Sizi kötü adamlar sizi.
Kaçın.
Kaçamazsınız.
Heh.
Nereye gidiyorsunuz?
Adamın içine.
It's time to teach you so-called Avengers a
Hayır, kötü adamla dövüşeceğiz şimdi, kötü adamlarla.
Gitmiş.
lesson.
Bu da gitti.
Enough, Tangerine.
Bu gitmiş sadece.
I'm just tired of
Aa.
Kötü adamlarla dövüşme zamanı. Al, al sana yap, al sana yap, al sana yap. Bak al sana yapmamız gerekiyor. Dövüşmemiz gerekiyor.
Bu da bunu yaptı.
Bak orada dövüşelim onunla. Gidelim. Git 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 dövüş. Ay kaçtı.
Aa. Nereye gitti adamlar?
Al sizi kötü adamlar sizi.
Adamlar nereye gitmiş?
Bilmiyorum. Al burada.
You should have anticipated this, Dark.
Adamlar nereye gitti?
Al sana roket.
Hadi gidelim. Merdiven çıktı.
Al sana kötü mandarin. Yok, dövüşeceğiz, dövüşeceğiz.
Merdiven. Hadi merdiven çıkalım.
Dövüş dövüş dövüş. Yes. Dövdük.
Merdiven. Aa.
Döv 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 döv. Döv hepsini döv.
Hadi yine merdiven çıkalım.
Merdiven çıkmayacağız şu anda. Bunları dövmemiz gerekiyor. Bak fight yapıyoruz.
Gidelim gidelim merdiven.
Merdivenden gidilmiyor. Kötü adamları dövmemiz gerekiyor bak. Bak kötü adamlarla savaşmamızı istiyor ya.
Çıkalım.
Vur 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 vur. Ateş et ateş et. Vur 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 vur.
Gidelim.
Vur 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 vur.
Oldu.
Ölmedik ölmedik. Biz kazandık. Dövdük hepsini bak. Sen çok güzel dövdün hepsini.
Oldu.
Heroes, there is still no such
Mandarin geldi. Vur vur vur. Çabuk çabuk.
Merdiven çıkalım.
thing.
Merdiven çıkmayacağız. Al size kötü adamlar. Kötü adamları dövmeye devam etmemiz gerekiyor.
Aa! What's here?
Kötü adamları dövmeye devam et, devam et, devam et.
Gel. Burada.
Bak kötü adamları dövelim. Kötü adamları gördüm.
Bak. Büyüdü.
Kötü adamları döv, kötü adamları döv. Bak vuruyorlar bize.
Bu da yolda.
Kötü adamları döv sen.
Bu da kaçmış. Bu da kaçtı.
Kötü adamlar. Kaçtı evet. Kötü adamları döveceğiz ki o mandarin gelecek.
Ay.
Mandarin Iron Man'e vurduğu zaman sen de diğerine vuracaksın.
Kaçmış.
Sen de kaçtı. Hadi alsın paranı.
Al sana yaptık bak. Şimdi mandarin gelecek tekrar galiba. Nerede? Aa, buraya buraya. Kayıt yapalım dur. Yapamıyoruz.
Olmadı var.
Al sen mandarin. Kötü mandarin seni.
Al anladım. Al sana.
Yes. Dövdük. Killian kaybetti.
Kro kaybetti.
Ay şimdi Hulkbuster olacağız galiba.
You could never conceive of my vision for mankind.
Ay yo, Hulkbuster çalmış.
Now I can turn your own weapons against you.
Olamaz. Iron Man'in büyük zırhını çalmış.
Get them!
Şimdi merdivenden yukarı çıkacağız galiba. Yok şimdi çıkmıyoruz. Bekleyelim.
Is that the Hulkbuster armor? Yep. That will let him do anything the Hulk can do?
Vur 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 vur. Ay ay ay.
Yep.
Hayır. Oh no.
Ay. Ay 26 tane adam dövmemiz gerekiyor. Kötü adamları dövmemizi istiyor oyun bizden. Oyun bizden kötü adamları dövmemizi istiyor belli bir sayıda.
Olsun. Benim olsun.
Kötü adamları dövmeye devam etmemiz gerekiyor.
Uçalım mı?
Uçamıyoruz. Şu anda dövüşmemiz gerekiyor. Dövmeye devam et sen. Dövmeye devam et. Vur hepsine. Vur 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 vur. Bak 14 tane daha adam vurmamız gerekiyor. Miyo miyo roket atmak. Vur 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 vur. Yes yes. Vur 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 vur. Kaçma kaçma vur. Vur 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 vur. Tamam, vurmaya devam et, vurmaya devam et, vurmaya devam et.
Ay, baby, baby, wati, wati.
Vur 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 vur.
Yavaş. Wow. Oh, wati.
Lazer at.
Uçalım, uçuyorum ben.
Vurmaya devam et. Yukarı vurmaya devam et.
Uçalım. Uçamıyor. Ah.
Aa, bütün Iron Man zırhları geldi. Vur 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 vur. Gördün mü? Çok havalı. Bütün Iron Man zırhları geldi.
Of ya.
Vurmanız gerekiyor ama.
Hayır, uçuyor.
Vurmanız gerek.
Ne yapıyor bu?
Uçmamız gerekiyor. Vurmamız gerekiyor. Bütün Iron Man zırhlarıyla beraber Hulkbuster armoruna vurmamız gerekiyor. Bak kötü adam orada havada uçuyor. Vur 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 vur. Ateş et, ateş et, Alin ateş et. Ateş et, ateş et. Yendik neredeyse. Canı azaldı bak. Vur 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 vur.
Adıdı.
Bak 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 bak.
Adıdı.
Bütün Iron Man zırhları vuruyor hepsini.
Adıdı.
Ay canım ama bitmedi.
Gidecek mi? Yapalım mı?
Ölecek mi?
İdemi, idemi, idemi.
Aa, Iron Man'in şeyini yapmamız gerekiyor galiba.
Aa, sana ödemi, ödemi. Yok.
Tamir yap, tamir yapacağız galiba.
Ödemi, ödemi. Bakalım ödemi yoksa.
Tamir yap, tamir yap, tamir yap, tamir yap, tamir yap.
Ödemi, ödemi.
Ölmeyecek. Tamam, onu döveceğiz.
Bu dövecek mi dövecek?
Evet, dövecek.
Aa,
Ay, Kaptan Amerika'nın kalkan atması gerekiyor.
bedava yapalım.
Kalkan atması gerekiyor Kaptan Amerika.
Bedava yapacağız.
Kaptan Amerika kalkan attı.
Bedava yapacağız.
Kalkan attı.
Bedava.
Ne çıkacak içinden?
Bedava yapacağız.
Bir şey çıkıyor bak, bir şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Elektrik puls yapacak galiba.
Bomba patlıyor. Yes. Gel buraya seni kötü adam. Ay, Iron Man'in şeyini, lazerini kullanıyor.
Gidiyor kılıyım.
Lazer yap, lazer yap. Ay senin Kaptan Amerika. Lazer, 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 lazer.
Hayır.
Patladı. Yes, kazandık, çak. Çak kazandık Alin. Alin çak. Yes. Kötü adamı çıkardık zırhın içinden. Seni kötü adam. Bizim zırhımızı çalarsın ha.
So, like my suit?
Kıyafetini beğendin mi?
Adam nerede bu?
I have a soft spot for the oldies.
Ay patladı, saçları yandı.
Why is it my tower can never stay in one
<laughs> Çok komik.
Değil bu.
piece?
Yes, görevi kazandık. Bakalım hangi karakterleri açmışız. Iron Man Mark 1. Evet, ilk Iron Man zırhını açtık. Iron Man Mark 42, 42. zırhını açtık Iron Man'in. Tony Stark'ın normal halini açtık. Eldritch Killian'ı açtık. Kötü adam. Mandarin'i açmışız. Başka var mı açtığımız acaba? Yok, bu kadarmış. %100 True Builder açtık.
Hey, no.
Kedi.
Kedi yok, bitti. Evet, bitti bugünlük Lego oyunumuzda. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna da geldik. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Güle güle. El salla, el salla.
Kapatayım. El ele unutmayın.
Güle güle.
Güle güle.
Yap.